Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Phasmophobia oynuyoruz. Phasmophobia klasik gelirim korku bir oyun. İşte evin içinde şu kadar hayalet var. Onlardan bir tanesi evin içinde. Onu bulmaya çalışıyoruz. Klasik. Gelirim korku. Hop, aldık. Anahtarımızı alalım. Hemen kemik ve şeylere bakalım. Saklanma yeri yok. Oo. Nerede lan o? Bir şeyler yaptı ama çözemedim. Şimdi bir dursun. Kemik yok. Anlaşıldı. Saklanma yeri burada. Şurayı açalım. Bu da yok. Tamam, tek orada var. Hemen şeyi açalım. Summoning Circle'da yok. Ouija board var. Ouija board da yok. Büyük ihtimal tarot var o zaman. Çok iyi. Hayat biraz aktif mi? Evet. Yok, bu da yok. Ayna var o zaman. Ayna da yok. Allah Allah. Hayalet. Aa, burayı açmış. Şunu şuraya atalım. Bunu böyle atalım. Bunu böyle atalım. Şunu açalım. Gidelim diğer eşyalarımızı getirelim. Bu hayaleti bir bulalım ya. Az önce gördüğünüz gibi bir ufak bir etkileşim verdi ve akıl sağlığımı bir miktar yedi. Bunu alıyorum, bunu alıyorum ve bunu alıyorum. Akıl sağlığımız düştükçe hayaletin aktifliği artıyor. Saldırma olayı çok artıyor. Saldırabiliyor yani. O kapıyı sana monteleyeceğim. Sen hiç sıkıntı etme. Dondurucu soğukluk var. Şunu da bir koyalım. Hiç sıkıntı etme. Dondurucu soğukluğu da sana monteleyeceğim. Dondurucu soğukluğumuzu işaretledim. Şimdi bu hayaletlerden biri. Bakalım ne? Bu biraz aktif bir hayalet. Demon'dan şüphelendim gibi. Bir tane yerin fullleyelim şunu. Profesyonel modda oynuyorum. Class.
Orada bir açık dursun. Bizde Spirit Box, parmak izi, bir tane haç götürelim. Demonlar hacı hiç sevmez. Demons'u onu anlarız zaten. Direkt hacı yakabilir. Elimle yakabilir. Bu ne yapmış? Poltergeist olabiliyor mu bilmiyorum. Bakmadım ona. Bakayım. Poltergeist olamıyor. Evet, konuştu. Hemen bunu işaretliyoruz. Onrio, Moroi, Twins, Mimic. Ha, parmak izi bakacaktık. Neyse. Bir gidelim şunu bir kontrol edelim. Dots veya Project var mı diye. Dots'u gösterme şansım olacak mı size bilmiyorum ama bakalım. Veya ruh küresini. Şu anlık yok gibi. Bunu alalım. Kapıyı kapattı galiba, bir şey oldu orada. EMF çıldırıyor. Sus artık. EMF kaç bu? Aa, EMF 5. Twins. Güzel. Twins'in özelliğini size açıklayayım. Twins iki tane hayalet var evde. Bir yavaş, bir de ondan daha hızlı. Bak çektiğimiz fotoğrafları interaction'ı görüyorsunuz. Şimdi tamam. Bunun şimdi ne yapabiliriz? Kemiği bulabiliriz. Parmak izi bakmaya gerek yok. Kemiği bulup fotoğrafını çekelim, sonra bir hunt başlatalım. Sonra biz yavaştan kemiği arayalım. Kemik genelde hayaletin olduğu yerlerde oluyor. O yüzden şuraya iyice bir daha tekrar bakacağım. Bir daha şuraya iyice bir bakacağım. Bazen bunun içinde de olabiliyor. Lanetli eşyayı bulamadım. Ona da bir bakalım. Kendini gösterdi. Gördünüz mü? Başka yerde de etkileşim vardı. Bu Twins. Neyse, hayatı bulmuşken çıkalım. Bu kadar. Koyduk. Bak hiçbir şey yapmadan hayaleti bulduk. Hemen işaretledik mi hayaletimizi? Tık. Zor modda oynayabiliriz bir sonraki. Tokatı koyduk hayalete ya. Bu kadar.
Welcome back.
İzlediğiniz için teşekkürler.
I've got some jobs ready for you.
Bye bye.